Gitsin hadi. Seri. Bu elbiseyi vereyim mi? Ne yapayım? Kız bu elbise gerçi bana olur mu? Bir defa giydim ya. Rengini falan da çok beğenmiştim bu elbisenin de yok. Bunu da vereyim kız kardeşime. Canlar herkes seri bir şekilde gitsin hadi. Elbiseleri ayırıp alışveriş yapacağım da. Elbiselerimi olanları olmayanlara ayırıyorum. Bunlar. Of. Kız ben niye bu kadar kilo aldım? Ya bu düne kadar bana oluyordu bu ya. Bu ne? <laughs> Ya çok kilo almışım. Ya bu düne kadar <laughs> bu elbise, bu elbise bana oluyordu düne kadar. Kız ben gerçekten çok kilo almışım. İnanmıyorum ya. Çok kısa. <laughs> Düne kadar bu elbisem oluyordu bana. Yemin ederim oluyordu ya. Vallahi herhalde. Ama yok abicim ya. Çıkmıyor bu. Aşkım modeli kötü değil. Kilo aldığım için bence böyle. Bilekliğim de düştü. Bu kim istek atıp durmayın arkadaşlar. Diğer uygulamayı indirdiniz mi? Bu ne ya? Ya elbiselerimin hiçbiri bana olmuyor. Hiçbiri olmuyor ya. Düne kadar bu elbise oluyordu. Ben dün gibi hatırlıyorum ya. Gerçekten dün gibi hatırlıyorum, bu elbiseyi ben giymiştim. Bana da oluyordu bu elbise. <laughs> Yemin ederim oluyordu ya. Şimdi bak size video göstereceğim. Bunu da kız kardeşime vereyim.
Eylül aşkım. <laughs> Normal bir şey değil. Ben ameliyat olduktan sonra yemin ederim spora başlayacağım. Yemin ederim. Vallahi spora başlıyorum ve bütün kilomu hepsini vereceğim. Arkadaşlar siz indirtmeleri yaptınız mı? Çok sıcak. Hadi gel, gelin indirtmeleri yapın da. Diğer uygulamaya geçeceğim ben. Canlarım hadi. Diğerleri de yapsın. Geçelim diğer uygulamaya. Göstereyim size.